Yeah, the scale of this disaster is probably one of the biggest we've ever seen because, of course, it's what, three hundred kilometers in between, and you have so much, so many places and so many big cities affected.
Afetin boyutu daha önce gördüklerimizin herhalde hepsinden daha fazla çünkü üç yüz kilometrelik bir alanda ve çok fazla yer, büyük kentler etkilenmiş durumda.
Yeah. As an organization, we try to go to places that are not in the media attention so much, uh, and people, and try to go to places where people are not getting help, which is why, for example, we're in this village.
Bir organizasyon olarak medyanın çok fazla odağında olmayan, insanların yardım almadığı yerlere gitmeye çalışıyoruz. O nedenle de bu köydeyiz. Büyük bir şehir kadar önemli değil ancak bu köyün halkı için birinin onların bulunduğu yere gelmesi çok önemli.
It's not as important as the big city, but it's just as important to the people in this village that somebody comes to them where they're at. We may be only do, able to do a hundred homes in a week, but it's a hundred more people or a hundred more families that are helped than would be otherwise.
Bir haftada yalnızca yüz evi yapabiliriz. Ancak bu yüz kişi daha ya da yüz aile daha demek. Yani evet, yetersiz hissediyorsunuz ve her zaman da yetersiz olacağız.
So, you know, yeah, you fe- you feel inadequate, and, and, and you always will be inadequate, but we can only do what we can do, and, uh, we do the best that we can.
Ancak sadece yapabileceklerimizi yapıyoruz. Yapabileceğimizin en iyisini yapıyoruz.
Just hits entire neighborhoods. An earthquake is just vastly different. As we drive through Adıyaman and seeing these apartment buildings collapse, you know, you, we try to think for ourselves, how would it be if those were our lives?
Mahallelerin tamamı etkilendi. Bu deprem çok daha farklıydı. Adıyaman'da aracımızla giderken apartmanların yıkıldığını görüyoruz. Kendimizi onların yerine koyarak bu bizim hayatımız olsaydı nasıl olurdu diyoruz.
And, uh, and so there's that deep deposit in us that wants to respond and help.
Hikayelerini duydukça yardım etmek ve müdahale etmek istiyoruz.
And so it's, um, as we hear these stories, you know, a community like this of three hundred that have lost almost twenty people, I can't imagine what this community will have to walk through.
Bunun gibi üç yüz kişilik bir köy neredeyse yirmi kişiyi kaybetmiş. Bu topluluğun gelecek birkaç yıl boyunca neler yaşayacağını hayal edemiyorum.
I would say a heartbeat of what we are attempting to do in, in any disaster is to find those areas on the fringe, maybe that where maybe not the greatest devastation is, because that's gonna get a lot of focus.
Şunu söyleyebilirim, herhangi bir afette özellikle dışarıda kalan yerleri bulmaya çalışıyoruz. Çok fazla yıkım olmamış olabilir. Çünkü öyle olursa çok fazla odaklanılır.
You know, the, the places like that are getting, uh, that have gotten a lot of media focus, there's a lot of response there.
Medyanın odağında olan yerlerde çok yardım da olur.
So we know that there's gonna be felt needs like this.
Buradaki ihtiyaçlar gibi acil kulübeler olacaktır.
Emergency shelters, they're not, they're not permanent homes, but they are emergency shelters that will provide, uh, provide a home for people that have been deeply devastated by this earthquake.
Kalıcı konut gibi olmazlar ama depremden derinden etkilenenlere acil barınma sağlayacaktır.
I don't think any bands.
Tamam amca. İsim ne senin?
Babamgilin evi yıkık ev, bizimkimiz de zar zorla içinden çıktık. Ondan sonra bize gelen bu yardım, Amerikalılar gelip bize bu ya, çadırları yapıyorlar. Kendisine bin kat, yüzlerce kendisine razı olsun. Gel bize bu desteği bu zamanda dar gününde bizim yanımızda oldukları için kendisine çok çok teşekkür ederiz.
Start with one. Start with one and we'll judge.